Önder Apo'nun yürüttüğü çalışmalara en çok güç veren, destek veren, yardımcı olan bir kişi olarak Türkiye halklarının yiğit evladı, devrimci, sosyalist Sırrı Süreyya Önder yoldaşımız oldu. Gerçekten de çok değerli bir dost ve yoldaştı. İlişkilerinin, insan ilişkilerinin ne kadar etkili olduğu cenaze töreninde kalp krizi geçirip hastaneye yattıktan bu yana verilen haberlerde, yürütülen tartışmalarda çok açık bir biçimde e, görüldü, gösterildi. Önder Apo'ya, Apo'dan çok derinden etkilenmişti. Önder Apo'nun şehadeti üzerindeki açıklamasını da okuduk, gördük. Nedenli Önder Apo üzerinde de etkide bulunduğunu bu açıklamalardan görüp anlayabiliyoruz. Son derece derinlikli, anlamlı, duygu yüklü açıklamalardı. Böyle bir çalışma yapmamızın zeminin oluşturulmasında, ortamının hazırlanmasında gerçekten Önder Apo'yla birlikte en çok çalışan birkaç insandan birisi, onların sözcüsüydü. Önder Apo'yla ilişkileri yürüten heyetin sözcüsüydü. Dolayısıyla en etkili kişisiydi. En büyük katkısı oldu kongremize, böyle bir toplantı yapmamıza. Bu toplantımız da alacağı kararlarla Sırrı Süreyya Önder'in hayalleri, amaçları, tutkularının gerçekleşmesine büyük katkı sunacak. Onu zafere taşıyan sonuçlar ortaya çıkartacak. Önder Apo'nun bu hayalleri, amaçları zaferle taçlandırmalıyız. Söz ve çağrısına en iyi cevabı oluşturacak.